Bir soru bir bilgi. Hazırsanız bir soruyla bir bilgi öğrenelim değerli arkadaşlarım. Ben soruyu ekrana getireceğim. Siz durduruyorsunuz, kararı veriyorsunuz. Soruyu birlikte çözüyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi sorumuz şöyle. Kurtuluş Savaşı'nda Gürcistan, Ermenistan hükümetleriyle Kars Antlaşması yapılmasında etkili olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Şıklarımız belli. Antlaşma devletleri 22 Mart 1922'de barış için yeni koşullar önermesi, Rodos ve 12 adanın İtalya'ya bırakılması, Mudanya Antlaşması'nın imzalanması, Musul'un Irak'a bırakılması, Sakarya Savaşı'nın kazanması. Cevap hangisi olacak arkadaşlarım? Durdurduğunuzda ve kararınızı verdiniz zaten. Cevap Sakarya Savaşı'nın kazanması olacak. Zaten çalışırken siz de nasıl yapmıştık arkadaşlar? Sakarya derken içinde kar kelimesinin geçtiği, yani Kars Antlaşması çıkarsa hangi savaşta? Sakarya'da. Hatta bir antlaşma daha öğrenmiştik arkadaşlar Sakarya'dan sonra imzalanan. O da hangisiydi? Ankara Antlaşması'ydı. Gene Sakarya'nın harfleri içerisinde Sakarya, Ankara'nın harfleri var mı arkadaşlar? Var, görebilene diyelim. Bir de nasıl kodlamıştık onu da hatırlayalım mı arkadaşlar biz Sakarya Savaşı'nın sonuçlarını? E-kamu diye kodlamıştık. Bunu da hatırlatmış olayım bu soruda. Bir soru bir sürü bilgi olsun, fark etmez arkadaşlarım. O da şu. Esir değişimi vardı. Kars Antlaşması, Ankara Antlaşması, Mustafa Kemal'e gazilik ve Mareşallik verilmesi, Ukrayna ile dostluk antlaşmasının imzalanması Sakarya Savaşları'nın diğer sonuçlarıydı. Unutmayınız, Kafkas Cumhuriyetleri Kars Antlaşması Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanmasından sonra imzalanmıştır ve bu antlaşmayla doğu sınırımız kesinleşmiştir.